Niye kaçıyorsun? İyi bir adam olduğunu duymaktan.
Benim bir şeyden kaçtığım yok doktor. Sen de beni yalnız bırak işte.
Buradayım.
Bu yaralara dokunmaya kalkma. Çok derin. En iyisi gitmen.
Ama gitmeyi düşünmüyorum. Daha fazla yorulma istersen.
İyi. Kendi işini kendin hallet o zaman.
Olur. Her zaman. En sevdiğim şey.
Kendi yemeğini de.
Olur. Onu da yaparım. Göl vardı değil mi burada?
Ne oldu?
Balık tutacağım.
Balık mı tutacaksın?
Hmm.
Nasıl yapacaksın o işi?
Sana mı soracağım?
İyi. Hayatta başarılar.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun doktor? Ne yapıyorsun?
Kendi işimizi kendimiz görürüz o zaman biz de.
Aslı ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? Dön.
Balık tutacağım.
Tamam tutarsın sonra dön.
Hop!
Düşeceksin, bırak.
Kürek düştü zaten.
Tamam bırak sen onu.
Ay!
Yapma, düşeceksin. Yakala şunu, yakala. Ay Allah'ım ya. Tut şunu, tut şunu.
Tamam, çek elini.
Çek çek. Bir balık tutturmadın ha.
Gel.
Duramadın değil mi kurtarmadan? Süper kahraman.
Bir daha gitme böyle, tamam mı?
İyi tamam gitme. Ne yapacaksın? Kendi işimi kendim göreceğim tabii ki. Kıyamadın değil mi? Kıyamadın.
Balık mı çekti canım?
Vallahi bilmiyorum, tatlı su balığı burada da ne olur bilemedim ki, bakacaktım işte. Ne zor kırılıyor bunlardan. Yok sayacaktım beni, bütün planların alt üst oldu.
Seni yok saymak ne mümkün. Ne yap edip kafamı dağıtmayı başarıyorsun.
Ne yapmışım?
Ne yapmadın ki? Bildiğin şov.
Şov. Anlat bakalım ne şov yapmışım?
E önce o evden kaçanların başında durdun, sonra eve aldın, hayatımıza aldın onları.
Hı.
Balık tutmaya gitmeler falan.
Ben bunların hiçbirini tasarlamadım ama.
Tasarladın demedim zaten.
Tamam şov yaptın deyince öyle anlaşılıyor.
Senin olayın bu zaten. Olmadık şeyler yapmak.
Kiminle evliyim acaba? Gitgide benziyoruz birbirimize.
Bir ara boşanıyorduk.
Çocuk oldu, boşanamadık.
İyi oldu.
Hangisi iyi oldu? Çocuk mu? Boşanmamamız mı? Cevap vermemenin bin bir yolu. Böyle bir kitap çıkarmak lazım senin için. Ben abimi kaybettim. Sen hep yanımda oldun. Ben de hep senin yanında durmak istedim ayrı. Ama bazen yanında olmak da yetmiyor işte. Onu anladım.
Hiçbir şeyi kasten yapmıyorsun sen. Sen busun. Aslısın. Her şeyi varlığınla değiştirmeye yetiyorsun zaten. Eğer sen olmasaydın eski Ferhat olurdu. Bunların hiçbiri olmazdı.
O silah patlar mıydı? Eski Ferhat olsaydı.
Eğer sen elimden tutmasaydın patlardı.
O zaman bırakma ellerimi hiç, olur mu?
Gerçek bu işte. Sen, ben çirkin.
Çirkin. Çocuğun adı çirkin kaldı. Ferhat, senin bir ailen var.
Benim ailem sizsiniz.
Tamam. Yeter Hanım'dan bahsetmiyorum. Yani senin tercihin tabii. Ama Yiğit var, Gülsüm var. Yazık değil mi onlara?
Onlar seçimlerini yaptı. Yeter'in yanında kalmayı seçtiler.
Yiğit. Annen niye böyle bir şey yapıyor?
Abim yüzünden. Aklı sıra kendini cezalandırıyor. Ama yolu bu değil ki. Abim onu affetmediği için o da kendini affetmiyor.
Peki Ferhat abi hastalığından, yaşadıklarından bahsetsek belki unutur geçmişi. Yanında durur annesinin.
Gülsüm dedi ya. Annem kimsenin bilmesini istemiyor. Ferhat acıdığı için değil, ancak kendi istediği için affederse annem tedaviye devam eder.
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Ama Ferhat'la annemi bir araya getirmenin bir yolunu bulacağız. Yoksa annemi iyileştirmenin başka yolu yok.
Ay sana çocuk merak ediyordur.
Efendim?
Ne haber abi?
İyi.
Ha şimdi böyle mi olduk? Görüşmek yok, konuşmak yok.
Yok. Bundan sonra böyle.
Ha bana dokunmayın, ne yaparsanız yapın diyorsun yani, öyle mi?
Ne güzel iş vallahi ya. Ya biz üzülmedik çünkü. Bize bir şey olmadı. Biz insan değiliz çünkü. Biz üzülmedik. Biz ağlamadık. Bizim ailemize bir şey olmadı. Hayat bize güzel.
Aynen öyle. Hayat size güzel kardeşim. Daha fazla tepeme attırmadan şimdi kaybol.
Kaçaksın abicim sen. Anladın mı? Korkaksın. Anladın mı? Sen hep böyle yapıyorsun. Sen zora geldin mi? Silah çekemiyorsan kaçıyorsun.
Kes.
Yalan mı? Üstesinden gelemeyince kaçmıyor musun? Ne güzel vallahi. Yüzleşmek, konuşmak. Bunlar yürek ister tabii. Sende o yürek yok. Vay be ulan ben de abimi güçlü, kuvvetli, büyük bir şey zannediyordum. Çok yanılmışım ben sana söyleyeyim.
Ne biliyorsun oğlum ha? Sen benim ne yaşadığımı ne biliyorsun?
Sen biliyor musun biz ne yaşıyoruz burada? Biz ne çekiyoruz biliyor musun? Hayır. Çünkü senin kendinden başka kimseyi gördüğün yok, anladın mı?
Ne yaşadın bakayım sen anlat. Hadi dök içini dinliyorum. Yiğit Aslan neler yaşamıştı hayatı da almış merak ediyorum anlat.
Olur, anlatayım sana. Söyleyeyim ama burada böyle olmaz. Telefonda. Gel, yüzüne söyleyeyim.
Geliyorum bekle.
Ferhat tamam bari biraz en azından sakinleş öyle konuşun.
Hayır şimdi konuşacağım. Belli ki kaşıntısı var.
İyi tamam o zaman bari eve gidelim bir üst baş değiştirelim. Şu halimize bak.
Ne yaptın, konuştun mu? Geliyor mu?
Geliyor.
Nasıl ikna ettin?
Sinirlendirdim. Hesaplaşmaya geliyor. Bunu kaçırır mı hiç?
Ya daha kötü olursa her şey Yiğit. Ya daha çok üzülürseniz.
Olmaz. Bundan sonra daha kötü hiçbir şey olamaz. Bundan sonra ya hep ya hiç anlayacağım. Neyse ben annemi alayım geleyim.
Tamam. Keşke her şey düzelse. Bir çıkış yolu bulunsa.
Bulacağız. Bir çözüm bulacağız. Merak etme.
Dikkatli git.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.